Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki estetik trendlerini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. En popüler 5 estetik operasyona birlikte bakalım. İlk sırada burun estetiği yani rinoplasti var. Kusursuz bir profil için herkes burun estetiğine koşuyor. Sonra meme estetiği geliyor. Büyütme, küçültme veya dikleştirme çok popüler. Üçüncü sırada ise liposuction var. İnatçı yağlara veda, şekilli bir vücuda merhaba. Dördüncü sıramız göz çevresi estetiği. Göz kapağı kaldırmaktan kırışıklıkları azaltmaya, genç görünen gözler için tercih ediliyor. Ve son olarak karın germe. Doğum sonrası veya büyük kilo kayıplarından sonra harika sonuçlar veriyor. İşte karşınızda Türk kadınları arasında en popüler estetik operasyonlar. Siz bu operasyonlardan herhangi birini yaptırırdınız mı? Yorumlarda buluşalım.